Değerli katılımcılarım, analizlerimde kullandığım bütün matematiksel araçlara nasıl erişebileceğinizle ilgili olarak bir video hazırladım. Sizlerden gelen sorular karşısında hem YouTube tarafındaki eğitimlere hem de Udemy tarafındaki eğitimlere nasıl erişebileceğinizi bu analizin sonundaki video linklerinden birini yol haritası olarak yerleştiriyorum. İlginiz için teşekkür ediyorum. Şimdi hazırsanız günlük analiz rutinimize geçelim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Ama ve regresyon kanallarıyla ilgili olarak dataları verdik. Şimdi gelelim filtrelere. Filtreler çok önemli. Artık daha da önem kazandı çünkü önümüz o kadar fluky, yani böyle bulanık bir dönemdeyiz. O yüzden sağ kolumuz filtreler ve EMA'lar halinde yine. Tabi regresyon kanallarını unutmuyoruz. Evet, orta vadeli trend yön göstergesi bu bir filtredir ve filtrenin biz her zaman pozitif eğimli, yani yeşil renkli ve yukarı konkav, yani nasıl söyleyeyim, kavisin yukarı doğru olduğu zamanları severiz yükseliş için. Bakın şu mum yine başrol oyuncusu, gördünüz mü? Burada filtrenin üzerine atıp beni uzaklaştıran mum o. Görünüm pozitif. Burada geri çekilmeler olsa bile 3 gün düşüreyim endeksi, bakın hiçbir şey olmaz. Yani yine ben filtrenin üzerindeyim, filtreye geri döndüm şeklinde görünür bu. Önemli değil. Yani 3 gün %3 düştü, %2 düştü. Bunlar hikaye. Geçin. M2. M2 her zaman dediğim gibi benim asıl yön göstergemdir. Yani ben yükseliş anlamında bir trend bekleyebilmem için 5345 diyor bana. Üzerine atmalıyım. 5345 üzerinde eğer görürsem endeksi, bir yükseliş trendi olma ihtimalini analiz etmeye başlarım. Oraya gidene kadar yapılan tüm fiyat hareketleri boş iş. Yani oyalanma, işte oralarda buralarda bir artı bir yapalım, eksi bir yapalım şeklinde zaman geçirmedir. Anlamsızdır. M2'nin üzeri benim için gerekiyor. 5345 çok net.
M2'nin altındayken hiçbir şekilde bir yükseliş trendi falan oluşacağını beklememeniz gerekliliği burada ispatlı şekildedir. Bakın hiçbir trend oluşmuyor. Olmaz. Yükseliş trendi başlamaz. Ama işin ters tarafı düşüş trendi başlama ihtimali vardır, biliyor musunuz? Yani M2'nin altı hep tehlikelidir. Bakın her yükseliş dönemi M2'nin altında olduğumuz dönemlerde sekteye uğrar. Bu hiç şaşmaz. Her zaman aynıdır. Her harekette bakabilirsiniz. Uzun vadeli tüm trendleri bozan M2 altında kalınan dönemlerdir. Burası tabii KKM meselesi, ekstra yani sıra dışı bir durum. Dolayısıyla çok da dikkate almayın. Yine de doğru ama dikkate almayın. Diğer kısımların tamamında görüyorsunuz. Yükselişleri sekteye uğratan bölgeler M2 altı bölgelerdir. Burada olduğu gibi burada devasa bir bölge var. Niye bu bölge böyle uzadıkça uzuyor? Birincisi işte tarihi doldurmayı bekliyoruz. Yani şu seçime kadar olan süreci bu bölgede atlatma niyeti bu. İkincisi, siz şimdi bu kadar rally yapıldıktan sonra ne bekliyorduk biz? Ya Mars, Jüpiter, Uranüs böyle gidecek miydik? Olmuyor, öyle gitmiyor. Şimdi seçimden sonra ne olacağı da belli değil. Böyle geri de döndüremiyorlar. Ne yapıyor bu sefer? Makul, mantıklı bölgelerde kendine bir bant içerisinde bekleme süreci tanıyor. Bir soluklanma ki kalkacaksak seçimlerden sonra kalkış zor olmasın. Çökeceksek de artık doğru düzgün maliyetlerden verelim kağıtları şeklinde bir mantıktır bu. Şimdi bunu gidip de şu şekilde yapsalardı seçim sonrasının için buradan kalkış daha zor değil miydi? Ya da piyasa seçimlerden sonra iyi olacaksa eğer gidip de şimdi buralara kadar dökülen malları tekrar geri alıp kaldırana kadar uğraşırsınız. EMA'larla uğraşırsınız, filtrelerle uğraşırsınız. Bunların hepsi teknik meselelerdir. Evet, bu da anlaşıldı. M2 üzerinde olmadığımız sürece yükseliş trendinden bahsetme ihtimalimiz %0'dır. 0, 5345 üstü lazım bize bu ihtimali konuşmak için. Bakın trend başlar demiyorum, ihtimali konuşmak için diyorum. Şu anda o ihtimal bile yok. Kaufman Elesma. Burada da aynı şeyi söyleyeceğim. Elesma'nın altındaki bölgeler gerçekten çok riskli, çok tehlikeli bölgelerdir. Düşüş eğiliminin ağır bastığı bölgelerdir. Zannedildiği gibi çok düştü alalım bölgeleri değildir. Ha, temaslar odur. Ona katılırım. Temas ettiği yerde yakalayın derim. Ama gidip de kırdı, patlattı, bir de teyidini verdiyse, bakın teyit burada. Ondan sonrasında artık bu taşınmaz, beklenir. Neyi bekleyecek peki yatırımcı? Elesma'nın üzerine atmayı bekleyecek tabii ki. Elesma şu mavi çizgi.
Mavi çizginin altında kaldığım her dönemin baş belası olduğunu gösteren birçok tarihi yer vardır geçmişte. Buyurun işte çok fazla gitmemize gerek kalmadı. Görüyor musunuz? Hiçbir şey olmayan dönem. Burada ne uğraşacaksınız? Bu bölgede para mı kazanacaksınız? Ama Elesma'nın üzerine attıktan sonrası önünüz açılır. Bu da çok net bir örnek oldu. Güzel oldu. Geçtim. Elesma'nın Kaufman'la yaklaşma dönemleri, evet gerçekten biraz küçülteyim daha iyi anlayın. Bakın her Kaufman Elesma yaklaşması gerçekten yukarı yönlü atakları çok kuvvetlendiren bölgelerdir. Öyle %3-5'ten bahsetmiyorum değerli yatırımcılar. Burada %50'den aşağı yok. Bu marjlarda %50'ler var hep. O zaman ne gerekiyor bize? Şartları bağlayalım. Birincisi fiyat. Fiyat Elesma üzerinde olacak. Önce fiyat gider. Arkadan Kaufman gelir. Kaufman böyle basamaklı gelir. Elesma da şöyle giderse bunlar nerede kesişecek? Alın buyurun işte Haziran, Temmuz. Tabi burayı abartmış olabilirim, uzatmış olabilirim. Tamamen elime geldiği gibi çiziyorum. Yani bir şey düşünerek çizmedim bunu. O zaman benim derdim nerede? Benim derdim ilk dert Elesma üstü. 5329. Bakın hep aynı şeyler çıkacak karşımıza şimdi seyredin. 5329 üstü gerekiyor bana. M2'de ne demiştim? M2'de de 5345 üstü demiştim. Kaufman'la, pardon, Elesma ile M2'nin bulunduğu yere bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bu tutarlılıktır. Devam ediyorum. Kaufman Elesma'yı da gördük. Finkorat. Finkorat bana der ki kırmızı aşağı eğimli olduğum bölgelerde bana bulaşma. Fiyat benim altımdaysa sakın ha karışma. Alma. Bekle. Şimdi son gün bakın Finkorat eğimini sıfırlamış, hatta pozitife çevirmiş mavi. Endeks halbuki eksi. Buradan anlamanız gereken bir şey var. Filtreler bir günlük hesaplama yapmıyor. O yüzden fiyat açıldığı zaman filtreye doğru geri dönme çabası son günkü bir önceki günkü hareketlerle ilgili değildir. Sığ düşünmeyin, geniş bakın. Sizce bu endeksin son günkü hareketine göre mi kavis alıyor? Hayır, hiç ilgisi bile yok. Neyse, bu da ilerleyen dönemlerde sanırım bu gibi benim tanıştırdığım filtre mantığını anlayarak ve vizyonu genişlete genişlete anlaşılacak bazı şeyler. Bir iki günde gerçekten çok zor bunların anlaşılabilir hale gelmesi. FinDF. FinDF'ten uzaklaşırsanız dönersiniz. Bunun başka hiçbir izahı yoktur. Aşağı yönlü olarak da öyledir. Bu uzaklaşma DF'in değeri burada. DF'in o gün itibarıyla burada olmasını sağlayan, bu seviyede olmasını sağlayan şu düşüş değildir. Bu dönemdir, dönem. Günlük olarak düşünme zihniyetinden ne kadar çabuk sıyrılırsanız o kadar matematiği daha iyi anlarsınız. Evet, F'in DF'e dönmek kadar normal bir şey var mı? Yok. Kaça kadar dönsek şaşırmayız? 5050. Neden 5050? Fin DF diyor diyeyim. Hayır. Bir taraftan regresyon kanalı, bir taraftan EMA bantlarının bulunduğu yerler orası. Hepsi aynı yerlere denk geliyor. Dikkat edin. Bu nedir? Tutarlılık. Diyorum ya her zaman matematikte öyle dedi, bu böyle dedi, işte o öyle gösteriyor, bu böyle gösteriyor. Olmaz. Eğer doğru çalışan matematiksel fonksiyonlarla muhatapsanız işte böyle tutarlı çıkar sonuçların hepsi. EMATRE. Aynı şeyle karşılaşacağız. Ben yani şimdiden söyleyeyim, burada da EMATRE'nin pilotu 5060'larda. Bakın hep aynı yerler referanslı olarak çıkıyor bize. 5065'in üzerinde kalmalıyız. Ve bu kavis değişmemeli. Yukarı yönlü bu kavisi kaybetmemek lazım. Endeks 5065'in altına düşmeye başladığında bu kavis yataya sonra aşağı döner. Ve fiyatı ezer. Nereye anlattım? Burayı. Devam edelim. Finorma nedir? Temaslar alım fırsatıdır değil mi? İşte böyle. Temas, temas, temas. Bunlar hep alım fırsatı ve kazandırdığı şu yükseliş marjları büyüktür. Gerçekten iyidir yani. Burada ne var? 4670'ten 5200'e. İyi marjlardır bunlar. Öyle zannedildiği gibi günlük girdim de %2 artı gitti aldım oradaki karımı falan değil. Yani burada bakın yüzde kaç olduğunu bari söyleyeyim de biraz dikkat çekici olsun. Burada %22,5 var değerli yatırımcılar. 19 işlem günü var. Hatta 19 işlem günü de değil o. Daha kısa 15 işlem günü. Gelelim şuradan bir bakalım. Burada kaç var ve kaç işlem günü? Burada %11 var. 8 işlem günü. Anlıyorsunuz değil mi %3'ler 5'ler olmadığını? Devam edelim. Finark. Evet, burada becerememişiz bakın işi. Finark gelmiş burada bir direnç teşkil ediyor. Finark'ın üzerine yerleştiğimiz ve Finark bizim yayın yine pozitif eğime geçtiği dönem bize lazım yükseliş için. Altında kaldığımız her dönem sakattır, kritiktir. Çok düştü buradan alalım diye düşünmeyin. Temaslanmalarda deneyin. Burası Rusya-Ukrayna savaşı. Ama kırıldığının teyidini görünce kaçın.
Kırılım teyitlerini artık biliyorsunuz sanırım. Bir gün olmazsa onları tekrar anlatırım. Slope. Slope mükemmel çalışır. M2'nin biraz daha hassasıdır. Hassas. Slope'un altındaysak adam oluyor mu endeks? Olmaz. Olmuyor. Olmayacaktır da. Çünkü dediğim gibi matematik bunu bu şekliyle hesaplayıp buraya puntoyu bastıysa ve siz bu puntonun altında bir yerlerdeyseniz bilin ki şöyle bir trend falan oluşmayacak. Bize ne lazım? Üzerine yerleşme lazım. Yerleşiyor muyuz? Gerçekten 4-5 gündür üstündeyiz. Bakın kahraman mum yine burada, gördünüz mü? Tesadüfen olmuyor. Kahraman mum slope'un da üzerine atmamızı sağlayan mum olmuş. Tabii bunun daha diğer filtrelerde işlevleri vardır. Anlatmadım ama kesin bakın DF'de de üzerine atan. Devam edelim. Finkorat. Finkorat'ta da üzerine atan. Ekrana ben neyi koysam M2'yi koymaya gerek yok. Orta vadeli trend yön göstergesi. Hepsini kıran mum o. Üzerinde tutunmaya artık o görevi üstlenen dönemde bu dönem. Sonrasındaki işler. Bu işini yapmış. Şimdi diğer günler işini yapacak mı yapmayacak mı bunu göreceğiz. Peki bunu görürken biz neye dikkat edeceğiz? Orta vadeyi anlattım. Finkorat'ı biliyorsunuz. DF'i koyduk. Slope. Şimdi slope'un üzerinde kalmalı mıyız? Evet, kesinlikle. Slope'un altındaysanız iflah olmaz. Dikkat! Slope'un değeri 5038. 5038'in üzerinde kalmalıyız. Tesadüf değil mi yine 5040'lı bir şeyler çıktı karşımıza? Bakın dikkat. Slope'un artık fiyat slope altına düşmemesi gerekiyor ifadesi aslında bir yandan da buradaki negatif aşağı eğimin, akışın yataya ve sonrasında yukarı kavislenmesini sağlayacak ifadedir. Dikkat edelim. Şu şekilde bir hareketten bahsediyoruz. Buraya takıldık diyelim. Düşmüyor endeks. Bayrama girdik, bayramdan çıktık. Slope ne yapacak? Slope şu aşağı akışı yataya döndürmeyi becerir o zaman. Sonra bakalım yukarı kavisleniyor muyuz? Biz ne zamandır slope'un üzerine çıkmıyoruz biliyor musunuz değerli yatırımcılar? Bakın şu tarihten bu yana, şu gün neymiş o? 4 Ocak. 4 Ocak'tan bu yana slope'un üzerine çıkan bir gün yok. Şu gün tam dibinden dönmüş gördüğünüz gibi ve ne kadar çaba var burada bakın. Üzerinde atabilmek, tutunabilmek için bu çaba. Olmuş mu? Olmamış.
Olmayınca ne olur? İşte bu olur. Şimdi bu bir avantaj işte. Şuradaki yükselişlerin dinamiğinden biraz daha güçlü bir dinamik görünüyor burada. Buradaki tamamen uzak zaten de. Şu bölge hani biraz ümit veren, sonrasında tuzağa dönen bölge burası. Çünkü herkes, hatta algoritmalar bile burada artık al sinyalleri üretmeye başlamıştı şuralarda, hatırlıyorum. Sonra çatır çatır aşamayınca böyle olur. Evet, şimdi açtık. Bakalım üzerinde tutunabileceğiz mi? Derslerden biri de şu. Dikkat edin. Üzerine atarak üzerinde birkaç gün kalmak güzel, pozitif ama kaybetmemeyi sağlamalı önce. Burayı kaybetmeyecek işte bu bölgeyi. Yani işte o yüzden şu olmuyor. Hadi ben kırdım gidiyorum. Lay lay böyle gidelim Mars Uranüs piknik yaparız. Yok, öyle bir şey olmamasının sebebi bu. Çok kolay değil. Siz bu dipten kalkıp da slop'un üzerine atmayı becerip tutunmayı sağlayın. Bu bile büyük iş. Bu bir güç yani gerçekten. Sonrasında işte dediğim gibi gidemeyeceği için bir düzeltme geliyor. Mecbur. Sonra ne yapacaksak yapacağız. İşte o sonradan ne yapacaksak yapacağız meselesi de gidip bir Adam Eve'e dönüşürse güzel oluyor işte. Adam Eve'lerin hedefi düşüşün başladığı yere doğru gitmektir. Derdi odur. Dümdüz gidemeyeceği için buraya o Eve'i yapar. Devam edelim. Finage. Finage'e baktığımızda bakın tuzak bölgesi yine burada cascavlak çıkıyor ortaya. Gerçekten çok inanılmaz bir hareketti burası. Yani oldu diyorduk artık. Şuradan bir W ile yolumuza devam edeceğiz görünümüydü. Bozdu. Burada becerememiş zaten. Burada becerdik. Şimdi tam dibinde duruyoruz. Yine dikkat edilecek bir seviye 5099, 5100 olarak belirleyelim. Buradaki Finage'in üzerinde tutunmamız gereken seviye bu işte. Sonrasında çünkü şu kırmızı aşağı yönlü akan filtre yatay ve sonra maviye dönen yukarı kavisli bir filtreye dönüşür ve fiyatı hep yukarı destekler. Altında kaldığınız zaman bu filtrelerin ezilir. Endeksi hep ezer. Görüyorsunuz değil mi? Mantık bu. Şimdi yeni nesil indikatörlere geçelim müsaadenizle. Önce Age'i kapatalım. MAP ile başlayalım yine. MAP'de işte aslında belki de hiçbir şey anlatmayıp MAP'yi bile anlatsak durum anlaşılır, biliyor musunuz? Sarı barlar kaybolmadığı sürece hiç kimse hiçbir yere gidemez. Endeks de gidemez, kahve de gidemez, petrol de gidemez, faiz de gidemez. Niye? Çünkü sarı barlar satış baskısıdır. Satış baskısı olan bir varlık her kafayı kaldırdığında satışla karşılaşır anlamına gelir. Ve kafayı kaldırmalar aslında gitme niyeti değildir. Daha iyi yerden tekrar basmak içindir. Yani satmak içindir.
Görüyorsunuz değil mi? Ve her bu tepkide bakın bir türlü mavi bara dönüşemeyen yeşil barda tıkalı kalan tepeler mevcut. Tam tepelerde olur bunlar. Zaten eğer buradaki indikatör gidip de bir mavi bar çakıyorsa buraya, Allah bilin ki gidiyoruz. İşte orada bizim filtrelerin de üzerine yerleşir, M2'nin de üzerine atar, bir trend başlar. Niye? Alım iştahı başladı demektir. Alım iştahı nedir? Alım iştahı budur. Şekil 1 şema 5. Bakın hiç anlatmaya gerek yok. Direkt siz indikatöre ve fiyata bakın. İşte budur alım iştahı. Her zaman bu mu olur? Hayır canım, her zaman bu kadar böyle rally yapmasına gerek yok ki. Yani bu pandemiden sonra ve kripto pazarının alıştırdığı bir rally zihniyeti var piyasada. Çok hakim. İlla rally olacak. Ya rally olması şart değil. Biz rallilerle gelmedik 35 sene buraya. Dikkat. Rally. Çok güzel değil mi? Parabolik böyle. Bakın alım iştahını görüyor musunuz? Had safhada. Nerede bitiyor? Burada bitiyor. Siz de burada çıkacaksınız. Çok çarpıcı bir örnek. Şimdi dikkat edin. KKM düşüşü vardı ya şu. Hatırlıyorsunuz değil mi bunu? Çatır çatır her gün aşağı geldik. Hem de derin. Yani sağlam. %8,5. Burada ne oluyor falan dedik. %1 ile kapatmış. %8. Üstüne bir de %4,5. Tamam. Burada temiz bir düşüş var. İndikatöre bakın. Bakın alım iştahından vazgeçiyor mu? Alım iştahı hep var. Piyasa gömüyor ama bir taraftan da ya bu kadar da değil diyen bir alım dalgası var işin içinde. Zaten o alım dalgası, körelmeyen o alım iştahı sonrasında şu dipten bu tepeye kadar gidişi getirdi. Burası az buz değil. 1720'den 2100'e kadar giden, yani 1700'de 400 gitmiş. %25'e yakın dikkat ediyorsanız. İşte şu mavi barlar bitmediği için, alım iştahı devam ettiği için böyle toparlanabildik. Sonra bitti. Bitiş. Burada bitiş. Şurayı şöyle değişik bir şey yapalım anlayalım diye. Küçülteyim aman ekranı da, pardon. Nereye kadar satıyorlar? Daha doğrusu alım iştahı duruyor. Nerede? Buraya kadar duruyor. Tabii sebebi vardı. Yani sebebi Rusya-Ukrayna savaşı meselesiydi bu bölge. Ve zaten savaşın çıktığı ilk günde şu düşüşler oldu. 3 gün arka arkaya bulanık günler geçti. Sonra bize bir şey olmaz, biz mermiye kafa atarız dedik, gittik. Gördük. Sarı barlar dönemi işte öyle para kazandırmayan dönem olarak ortaya çıkar. Sonra mavi barlar yine alım iştahı. Hep aynı. Hep aynı hikaye. Bunun matematik olduğu için bunun yanlış hesaplama diye bir lüksü yok. Öyle bir kavram yok matematikte. Yani çıkıp da matematik bir gün bize şunu demez. Kusura bakmayın yanlış hesaplamışım öyle değilmiş demez. Burada doğru hesaplayan burada da doğru hesaplar.
Çünkü formül aynı, kod aynı. Burada da aynı kod çalışıyor, burada da aynı kod. Şu anda mavi bar görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Trend olur mu? Olmaz. Alım iştahı yoksa trend oluşmaz. RSC aynı şeyi söyler. Görüyorsunuz değil mi? Akıp akıp duruyor aşağı işte. Akan şeyi durdurmayın canım sizde. Şu bölgede bakın yine o tuzak bölgesi, gördünüz mü? İndikatör de ala dönmüş. Sonra tekrar yanlış ver geri. Yanlış derken bu tepeyi aşamayacağını burada sat sinyaliyle bize anlatmış. Tuzak. Verin. Şimdi RSC'de şu gün artık bir alım sinyali gelmiş. Bakalım eğer bu mavi mumlar güçlenip yukarı eğimlenirse güzelleşir ortalık. Şunun gibi. Yani tabii <laughs> yani böyle de gösterince illa bu olacakmış gibi düşünenler olabilir. Değil. Mesele bir trend başlasın yeter ya. Yani düşeceğinize bir yükseliş trendi yaşayın demek lazım. Neredeki gibi işte bakın şu ne güzel paşa paşa. Yukarı yönlü gayet güzel bir trend bu. Burada alırsınız, burada verirsiniz, olay biter. Ha, bu kadarcık için mi uğraştık diyeceksiniz değil mi? O kadarcık için uğraşın. Demek ki o dönemde o kadarcıkmış. Öyle bakın olaya. Her aldığınızda %80 gitmeyecek ya. Kripto mu bu? 1368'den al ya en yüksekten alın, 1390'dan alın, 1430'a verin. Bu kadar yani hep böyle inanılmaz ralliler falan filan o hikayeler bitti. Artık seçimden sonra mükemmel bir ekonomi modeliyle karşımıza çıkan bir yönetim olursa, bir kadro, dünyanın güveneceği bir kadro ortaya çıkarsa olur. Bu inanın olur çünkü bizim borsamız zaten ucuz. Yabancı da gelir. Güven de inşa edilmiş olur. Tabii diğer konulardaki reformlarla birlikte. O zaman olur o iş. Ralli olur. Ama şimdi durup dururken de burada bir ralli beklemenin ne alemi var ki bu tarihte hem de. TSI. Evet, TSI'da hiç spekülasyona bile girmemiş. Yani buradan aldınız mı kardeşim demiş. Görüyorsunuz. Burada da verin o zaman bir zahmet. Bitirin işi demiş. Akın aşağıya. Aksın, bırakın. Akıyor akıyor. Dokunmayın. Burası maviye dönüp al sinyalini görünce alacağız. O bir trend ihtimalidir. Bu bir trend göstergesidir. Günlük değil. %1-3 değil. Şöyle sağlam sağlam yani iyi dalgayı yakalama indikatörü o. FinFT keza bu da öyledir. Bakın. Hep işimiz dalgalarla değerli yatırımcılar. Öyle uyduruk kıytırık pazartesi ne açar, çarşamba ne kapatırlarla falan borsa hayatınızın geçeceğini düşünüyorsanız o hayat çok uzun sürmez, ben söyleyeyim. Bu tecrübeyle sabittir. Hem de bir kişi, 10 kişi, 100 bin kişi falan değil. Allah bilir kaç bin kişiyle ilgili tecrübeler bunlar.
Kesildi mi aşağı? Yok. O zaman yok. Burada bir önemli şey vardır FinFT'de. Şu tabana yapıştı mıydı bilin ki chopping dediğimiz kısımdayız. Yani chopping ne biliyor musunuz? Chopping yatay. Hiçbir şey yapmıyorum demektir chopping. Buyurun chop. İndikatör diyor ki sen buradan şu gün başlamışsın chopping'e. Gitmiş fiyat, endeks neyse. Benim umurumda değil diyor. Bu gidiş gidiş değil. Ben hala chopping sayarım. Bir tek rengini değiştirmiş Allah'a şükür. Yeşil yapmış. Başka da bir şey yok. Al sinyali var mı? Yukarı kesişme yok. Görürsek alacağız. Dalga yakalarız. Bakın nerede vermiş indikatör, görüyor musunuz? Aşağı kesişimle çıkın demiş. Çık. Niye çıktık biz burada? Nereden girmiştik? Bakın burada girmiştik. Buyurun. Bu zaten bu uyandırma mumuymuş. Gerçekten orada çok iyi iş yapmış. Neyin uyandırması? Bir önceki tepeyi kırıyorum, ben gidiyorum uyandırması. Gördünüz değil mi bir önceki tepeyi? İndikatörler böyle çalışırsa borsada para kazanılır. Dalgaları yakalarsınız çünkü. Öbür türlü onu aldım, bunu verdim, şuna girdim, bundan çıktım. Öyle yapacağınıza komşu ülkelerdeki kasinolarda slotlar, kollu makineler falan güzel. Onlarla bu işi yürütmek daha iyi, hem daha çabuk olur. Evet, değerli katılımcılar, matematiğin bana tanımış olduğu bütün fırsatları kullanıp hepsini endeks üzerinde sizlerle birlikte tatbik etmiş olduk. Bir şeyleri tahmin etmeye çalışmadık, atıp tutmadık, ümitler satmadık. Bunların hiçbirini analiz konusu bile etmemek etiktir. Bu bir etik değerdir. Her türlü içerik üretilebilir. Dikkat çeksin diye buradan 40x, 5x, 50x, RobotX bu gibi şeyler de anlatılabilir. Komik komik. Ama maalesef bu kanalın tarzı o değil. Sizler de o kitle değilsiniz zaten, ben eminim. Ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Şimdi ekrana teknik analiz eğitim semineri gelecek. Konu başlıklarını göreceksiniz ve 15 saatlik teknik analiz eğitimiyle birlikte 24 tane yeni nesil indikatörün kaynak kodlarını da sizlerle paylaşıyorum. MAP, RSAJ, TSI bunların tamamı o seminerin içeriğinde mevcut. Ve kendi ekranınızı aynı benim gibi kurup kullanabiliyorsunuz. Benim amacım sizin alım satım kararlarınızda bu faktörlerin rol oynamasını sağlamak. El alemden duyduğunuzun değil. Onlarla olmuyor, olmayacak da. Olmadı da geçmişte. Eminim ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Değerli zamanınız için çok teşekkür ediyorum. Hafta sonundan zaman ayırdınız. Bir sonraki analizde görüşmek
29 video ve yaklaşık 15 saatlik bir eğitim programı dahilinde anlatılıyor ve bu anlatımlara ek olarak yine çok fazla talep gösterdiğiniz kullandığım indikatörlere de sahip oluyorsunuz. Kendi ekranınızda indikatörleri kullanma imkanı bulmaktasınız.
İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Katılmak için sadece herhangi bir analiz videomun altındaki katıl butonuna basabilirsiniz ve bu durumda ekran bu şekilde sizin de karşınıza çıkacak. Bu şekilde baktığınızda EMA'lar, trendler, formasyonlar ve formasyonların kırılımları, örnek çözümlemeler, aynı zamanda değişik varlıkların analiz örnekleri ve indikatörler kısmını görmektesiniz. Yaklaşık olarak dediğim gibi 15 saat bu eğitimi aldıktan sonra aslında analizlerimde kullandığım bilgileri daha detaylı ve kullanabileceğiniz şekle sizi getirecek durumu sağlayabilirsiniz.